Bugün üç Mayıs Cumartesi ve kahvaltımı yaptım. Şimdi kargoyu bekliyorum. Heyecanlıyım. <laughs> Döter gelecek diye böyle Allah'ım ne gelecek falan. Bu arada bugün fark ettim ki dişlerimin iyi olduğunu söylüyordu doktor ama ama dişlerimde yani şurada diş eti çekilmesi var. Şuramda da sanırım olmaya başlamış. Bu bayağı bir hassasiyet yaşatmaya başladı bana. Ya o böyle diş eti çekilip çekilip dişim düşecek. Yenisi çıkmayacağına göre <laughs> öyle ne olacak bilmiyorum. Keşke o dişlerin yerine yenisi gelebilse. on yedi yaşındayken aslında ben böyle bir düşünceye sahiptim. Hani timsahların dişleri yeniden çıkabiliyor ya. Bu arada şunu da göstermek istiyorum. Gün kurusu kayısıları da böyle sıcak suya koyduğum zaman bir süre bekletince bunların tadı çok güzel oluyor. Aslında arasına böyle ceviz veya fındık fıstık da konabiliyor. Kabızlıkla mücadele. <laughs> iki numaralı çözümüm kuru kayısı. Birincisi kuru incir ve süttü. Kuru kayısı ve sıcak suda harika oluyor. Evet, bu arada çantam gelmiş. Şimdi hep birlikte bunun açılışını yapacağız. Ben de heyecanlıyım, bakalım içinde neler var. Hemen merakımdan hemen açacağım şimdi. Evet, bakalım. Şöyle bir şey çıktı poşette. S L Women's Fit. Evet, P F A S içermez var mı? Var herhalde. Açalım bakalım. P F A S free etiketi var gördüğünüz gibi. Gerçekten içime sine sine kullanabilirim bunu. Yağmurluğu da var. Harika, hem de yeşil. <laughs> Yeşil de çok severim. Y K K fermuar gördüğünüz gibi. Harika ya. Şu sırt kısmına bakın. Gerçekten çok güzel. Başlığını açtım. Başlığında böyle acil durum şeyleri var. Şurada da bir fermuar. Alt kısmı açtığımda burada da ayrı fermuarla ayrılmış bir göz. Çok iyi. Sonunda gönlüme göre bir çanta aldım. Şimdi ekmek yapacağız. Hep birlikte. Çok mutluyum. Şok Market'ten ekşi maya aldığım için bir kilo unla deneyeceğim. Yoksa normalde iki kilo yapıyorum. Şimdi bir kilo unu dökelim. Kaşıkla ortasını açıyoruz. Havuz yapıyoruz ve maya, tuz içine ekleyeceğim. Bir yandan da suyu ılıttım. Ekşi maya almıştım. Onu içine döküyorum. İlk kez deneyeceğim bunu. Bakalım nasıl. Bir, iki kaşık. İki kaşık tuz koydum.
Şöyle kapatıyoruz ve, ve iyice sarmalayıp şimdi şöyle yapalım. Bu da <laughs>
Şunu bana verir misin? Buyurun.
ay, <laughs> biraz şey oluyor ya, yapışkan.
Evet.
Ama işte hemen içe doğru kıvırdın mıydı ondan sonra bitiyor. Bu arada bunu dört ile dört ila altı saat arasında mayalamak gerekiyormuş. Ben de bir saat sonra açarım diyordum.
Tabii öyle.
Yanlış şey yapmışım.
Evet. Sonra benim de aklıma geldi. Ekşi maya deyince geç oluyor çünkü ekşi maya.
Ekşi maya. Bitti. <laughs> Şimdi fırına iki yüz dereceye ayarlayacağım. Daha sonra bunları tabii üstüne yoğurt süreceğim. Ondan sonra parmağımla <laughs> yoğurdu kardım. Elimi yıkadım tabii ki, temiz. Bu da bitti. <laughs> dört Mayıs'tan günaydınlar. Bugün biraz geç uyandım, saat geç yani bayağı <laughs> öğlen vaktine yakın. Şimdi size bunu gösterecektim. Bakın suyu çektiği zaman ne güzel oluyor. Kuru kayısılar harika görünüyor. Bayağı da iyi sindirime destek oluyor. Bugün beş Mayıs, saat on bir çeyrek geçiyor. Günaydınlar herkese. Yine kapı pencere açamadık. Penceremizi açamadık. Çünkü leş gibi bir koku var dışarıda. Belki birkaç saat sonra geçer ve açabilirim, bilmiyorum. Çöpün son durumunu da göstereceğim size. Belki hala aynı şekilde duruyordur, bilmiyorum. Dün çok fazla çekim yapmadım çünkü yemek yaptım. Genellikle aynı işleri yaptım. Top çatı çorbası yaptım. Karides falan yaptım. Ve çok yoruldum. Markete gittim geldim. İki kez iki kilometre yol etmiş oldu. Bayağı bir uzak olduğu için. Harmandalı'dan kaçış videosu <laughs> çekmek istiyorum artık. Bıktım çünkü buradan. Hani bir manzaralı bir yere gidip belki hamak deneme videosu çekebiliriz. Onu düşünüyorum. Bakalım. Çöpteki son durum bu şekilde. Orada çöp kamyonlarını görüyorsunuz. Kuşlar uçuyor.
Bir çalışmalar yapılıyor. Ama çöp bayağı bir bu sefer birikti. Bir çöp kamyonu bu şekilde yukarı. Şurada da bir çalışma sürüyor. Kepçe gibi bir şey var yukarıda. Çöp kamyonları bu şekilde devamlı gelip gidiyor buraya. İzmir'in çöplüğü de deniyor aynı zamanda buraya. Evet, çöplük yetmiyormuş gibi birisi de dışarıda halı mı silkeliyor, ne yapıyorsa iyice ağzımıza sıçıyor şu anda. Evet. Şimdi ben içeri geçiyorum çünkü toza alerjim var arkadaşlar. Burası böyle. Burası yani pek insani bir yer değil. Çok ilginç bir şekilde halı silkiyorlar ya. Bu zamanda halı silkiyorlar burada. iki bin yirmi beş olmuş sene. Adam evinde süpürge kullanmıyor mu, ne yapıyorsa halıyı çıkartıyor abi dışarı. Dışarıda pat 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 pat. Yani kim var kim yok umurunda bile değil. Böyle bir yer burası. Akşam yemeği. Gördüğünüz gibi topçata çorbası yapmıştım. Bunun içine bu sefer kuzu eti kullandım. Daha yumuşak oldu. Bence kuzu eti daha iyi. Bugün altı Mayıs ve ben biraz geç uyandım. Birazdan eczaneye gideceğim. Siz de sizlere yol hakkında biraz bilgi vereceğim. Yolları çekeceğim bugün. Hadi bakalım gidelim. Neyse ki bugün elektrik var apartmanda. Böyle maske aldım. Bir de şöyle koruyucu gözlük takıyorum ki acayip bir toz var çünkü. Sadece polen değil, ee, buranın kiri tozu acayip. Yani yolları zaten göstereceğim size. Yollar berbat bir durumda. O yüzden bu koruyucu gözlüğü taktım ki hani tozdan kirden falan etkilenmeyeyim diye. Çünkü geçen gün çıktım. Gözlerime o kadar kötü toz girdi ki gözlerim kıpkırmızı oldu. Evet, gidiyoruz. Yani şuranın şu hali bile beni rahatsız ediyor ya. Hiçbir bakım yok. Otlar falan almış başını gidiyor. Yol kenarları da hep böyle. Otlar falan çıkmış. Kimsenin umurunda değil. Şuraya bak. Allah Allah. At yarışı mı varmış burada? Her türlü saçmalık mümkün.
Yolları görüyor musunuz? Hep çökmüş. İleride yeni bir çalışma yapıldı daha dün. Yolu düzelttiler falan. Birazdan onu göstereceğim sizlere. Yani aslında e, bu yolun altına sanırım mucur gibi bir şey mi ne koymaları gerekiyormuş. Onu koymadıkları için, maliyetli olduğu için bu yolun devamlı çökmesine göz yumuyorlar. Çöküyor çöküyor, yama yapıp duruyorlar yolları. Bakın dünkü yapılan yamalar yollardaki. Şu alan da öyle. Burayı da yeni yaptılar. Aynı zamanda burası da yeni yapıldı yol. Burayı da yamaladılar, geçtiler. Böyle abi, buranın yolları bu şekil. Burada da yeni bir inşaat alanı var. Devamlı inşaatlar oluyor burada zaten. Zeytin alanıydı. Eskiden burası bayağı bir zeytin alanıydı. Artık zeytinliklerini satıp satıp <laughs> bu binalara izin verdiler tabii. Her yer bina oldu. Yani burada her şey var. Zeytinlik katli desen var. Altyapı desen yok. Hiçbir şey. <laughs> Yani çok fazla eksiklik var. Bilmiyorum. Ne olur ileride. Zeytinyağı satılır diyor. Burası da ne güzelmiş ya, müstakil ev. Zeytinliği falan da var. <laughs> Harika vallahi. Burası köy içine gidiyor. Köy içi de küçük bir yerleşim yeri zaten. Fazla bir şey yok. O yüzden ben hemen yakında yüz metre ileride eczane var. Oraya, oradan balık yağı alacağım. Balık yağı aldıktan sonra geri döneceğim hemen. Şöyle otuzlu kapsül mölases aldım. beş yüz yetmiş liraymış bu. Bir tane de maske aldım. altı yüz. Her şey uçuyor. Ben de bu şekil. Ama iyi oldu böyle ya. Hiç gözüme inşaat tozudur, yol tozu, toprağı falan gelmiyor. İyi oldu. Bakın her yer toz, toprak. Şurası Harmandalı Mezarlık arkadaşlar. Küçük bir yer. Gördüğünüz gibi devamlı bu şekilde inşaat arabaları falan geçiyor. Ya burası komple bir inşaat alanı gibi aslında.